İki. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan bir aradayız. Bu ara çok fazla yeni etkinlik geliyor. Oyuna şey diyorduk. Sürekli aynı şeyler oluyor diyorduk. Bu sefer de ben video yetiştirememeye başladım. Şu an elimde beş altı tane hazır video var. Hangisini atacağımı şaşırdım arkadaşlar. Ee, saat gece üç oldu. Serhat'la birlikteyiz. Sohbet muhabbet ediyorduk Discord'da. Bir anda oyunun yenilenip hazine avcısı gelince beraber video çekelim dedik. Merhaba Serhat.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Ee, ne diyorsun? Şöyle bir genel olarak bir etkinliğe bakalım.
Ee, çok detaylı bir etkinlik değil. Normal günlük e, görevleri olan. İşte yan etki.
Ne diyor görevlerde? Bir kutup dehşeti avla. Bir gün günlük olarak yenileniyor. Ee, asker yükseğe yap. İşte otuz binlik asker bas. Bir kez alışveriş yap. Her zamanki gibi satın alım yapmamızı istiyor. beş ittifak katkısı yap. İstersen bu görevleri sen hemen yap. Şey şu ikisini.
Tabii ki bir tane, bir tane kutup alalım hemen.
Aynen. Biraz Mia'ya benziyor değil mi dıştan fal kulübesine?
Evet şey e, arayüz olarak Mia'ya benziyor da şey e, bir tane de Zinman'lı bir etkinlik vardı, hatırlıyor musun onu?
Evet.
Ben onun arayüzüne de benzettim biraz. Daha açmışken şunları bir iki üç tane kessinler.
Bu arada o ekranda çok fazla bekledin değil mi? Donma olmadı yani bizde. Kutup dehşeti ekranında.
Hangi ekranda? Ha yok yok şey ya e, ilk başta bek- bekledim. Şu an yayında sıkıntı var mı mesela kaydırınca sende drop falan oluyor mu?
Yok yok tamam. Yok yok herhangi bir sıkıntı yok tamam.
Yok, tamam. Tamam, o olacak. Ee, o sıra şuraya başla diyelim.
Tamam ne seçtin ödüllere bakalım mı?
Ee, şimdi burada diyor ki önce etkinliği bir okuyalım.
Ödül mü seçiyorsun yukarıda? Tam kazma kullan diyor abi.
Yani buraları kazarak açacağız sanırım, aynen.
Ee, şu mevcut şurada yukarıda bir ödül seçmişsin sen. Oraya girelim. Ne o? Tamam buradan beş tane ödül seçebiliyoruz.
Evet, ilk kutu normal mitik giysilerin de olduğu, normal giysilerin de olduğu kutulardan veriyor ilk ödül.
Tamam. Bu yüzde kaç ihtimalle veriyor o şeyi?
Ee, çok iyi sayılmaz. Mitik elde, mitik giysiler yüzde sıfır, yüzde birin altında hepsi, öyle diyeyim.
Aa, yüzde sıfır nokta seksen. Tamam. Diğer şeyde kutuda neler var?
Hatta hatta pardon yüzde sıfır birin altında.
Sıfır, evet sıfır birin altında.
Ee, diğer kutu normal şef donanımı için, e, bu da rastgele veriyor. Ka- yani her birinin dört tane seçeneği var. Tasarımdan örnek verirsek beş, on, yirmi, elli tane veriyor. Büyük ihtimalle beş veya on gelir buradan. elli bayağı şans işi çünkü on kutuda bunu çıkarmak.
Evet.
Ee, şey de verebiliyor tabii. Cila veya alaşım da verebiliyor. Sonraki bu tılsım için.
Tamam.
Ama ben burada şeyi daha e, mantıklı buldum. Burada verdiği tılsım miktarları bence çok değ e, yani ödül almaya değecek değil yani.
Düşük.
İki tane tılsım.
Evet.
Ya on tane kutudan burada hadi bir tane şunu vurdunuz. Kalan dokuz tanesinden bunları vursanız toplamda elli tane tılsım tasarımı almış oluyorsunuz. Çok daha fazla cila alabilirsiniz eğer tılsımda çok eksiğiniz yoksa, benim fikrim.
Bir de hızlandırmayla pet, e, petleri yükseltmek için gereken e, mamadan var.
Şey gibi hissettim ya Serhat. Sanki balinalar için gelmiş gibi bir etkinlik. Ne diyorsun? En soldakinden aldırtmak için.
Ya şeyi varsa işte, ya bu ım, şeydeki gibi, Tundra'daki zarlardaki gibi mesela ilerledikçe bu ödüller artmaya başlıyorsa dediğin gibi olabilir, evet. Çünkü direkt yoksa giysi kutusu koymazlar, bana da öyle geldi.
Aynen. Direkt onlar için yapılmış gibi. Tamam şeye bakalım. Neydi onun adı? Ö, görevleri seçti yaptık mı? Tamam.
Görevler şimdi kutup alalım.
Asker de bas istersen.
Ya bir tanesini hızlandırayım.
Birini hızlandıralım aynen.
Zaten hızlandırmam var bayağı. Ç S'den çıktık, yok çok yok gerçi de bayağı bir süre kullanmayacağım yani.
Kıyamadın zaten baksana.
Ya yok yani şey. Elmas daha bol biliyor musun Çağrı? <laughs>
Ee, satın alım da yapalım.
Tamam, şimdi onu şey haftalık paketimi almamıştım, onu alacağım.
Tamam.
Buradan ben esans almak istiyorum. Benim hesapta esans biraz eksik.
Peki sen satın alımlarını nereden yapıyorsun Serhat?
B T K'dan Frostar alıyorum ben.
Tamam teşekkürler.
Ee, <laughs> Rica ederim.
<laughs> Çok organize gibi oldu değil mi?
Ben daha teşekkür ederim. Ben daha çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bu arada bayağı bir para kurtarıyor yani.
Aynen aynen. Neyse devam edelim hadi.
Şu etkinliğe döneyim.
Kaç kazmamız oldu?
Bunu da topladık. Ee, ilk gün, ilk günden toplamda yirmi dokuz kazmam var.
Tamam. Tamam maksimum
Acaba ilerledikçe katlanıyor mu?
görevleri yaparsak bu. Ee, sağ tarafta kazmaya tıklasan yirmi dokuz kazmaya ne kadara satıyorlar üstteki?
Hmm. Bunun, aa, evet bunun da paketleri var.
Hmm, on iki tanesi iki yüz lira. ikiye katlıyor dört yüz lira. Hep ikiye katlayarak mı gidiyor?
Büyük ihtimal ama şey gibi olabilir mi ya? Mia'da mesela sonlara bakalım.
Ha bu arada üçer tane satın alım sınırı var bu sefer bunlarda fark ettin mi? Daha çok para yatırmamızı istiyor oyun.
Evet. Bir de şöyle de bir durum var. Büyük ihtimalle her aramamızda bunda da istediği kazma sayısı artacak.
Yok bir bir gidecek.
Bir bir gidecekse sıkıntı yok. Eğer artacaksa Mia gibi bir yerde durmak lazım.
Evet. Ya bir bir gidecek.
Direkt şu otomatik aramayı yapayım diyorum.
Oto arama da var. Bir, bir tur oto arama yapalım olur. Abi ne oluyor?
Ne oldu bu arada?
Kaçta çıktı anlamadık ki.
He, evet.
Kaç bir dakika iki, dört, altı, sekizde mi vurdun?
Evet, sekizinci mi ne vurdum? Bence iyi bu arada. Bayağı şanslıyız.
İyi çok iyi aynen. Ama bundan sonrakini otomatik yapmayalım. Hayır hayır.
Bundan sonrakini bir, aynen bunu bir elle arayalım. Ya yetmez.
Tamam şu soldaki bir iki ne kutu mesela? Yukarıda görebiliriz.
E, buradaki işte geçilen kata göre ekstradan ödül veriyor.
Aa güzel.
Da şeyden sonrası biraz sorun. Aa yok, hepsi beş beş geliyor. Aa kat yüze kadar her beş katta bir ödül veriyor. Yani uçurum da yok arasında. Hani her türlü ilerlene, ilerlene.
Bu arada güzelmiş evet de doksan beş kat nasıl çıkacağız abi? Kaç gün sürüyor bu etkinlik?
üç gün.
üç gün sürüyor. üç günde zor.
Yok zor. Aynen. Acaba kazmalar birikiyor mu? Baksana bir. Birikiyorsa çok mantıklı biriktirmek. Ben kullanmayayım kendi hesabımda.
Çanta, çantada kalıyor mu diyorsun?
Aynen kalıyorsa ben biriktireceğim. Bassana bak solda.
Ha,
Abi kalıyor. Değil mi?
kalıyor aynen, bir şeye dönüştürmüyor.
Kalmasa dönüşüyor yazardı. Aynen. Biriktirmek daha mantıklı abi o zaman.
Açmışken biraz oynayak ya, sardı çağrı.
Ya yok biz, biz oynayalım tabii. Ben kendim biriktireceğim.
Ee, şurada bir bir şey hissettim. Çöp. Var mı Çağrı bir tarafı aç dediğin?
Abi her yer şey baksana bas gitsin bir sürü.
Öyle diyorsun. Oy güzel.
Tarif edemem ki sana.
Bunları bulmak lazım. Keşke otomatiğe koysaydık.
Ama bir bir artması iyi en azından bu arada.
Yani bir bir çok iyi ya. bir iki üç beş falan gitmiyor en azından yani.
Aynen. Sağ en üstte vur al ya.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Hadi. Sol en üstmüş tamam.
Heh, vurduk. Sol, sol en üstte. Şimdi ikinci kutu ödülü bu. Güzel. Ya bu arada balinalar için olduğu gerçekten belli. Çünkü bu kadar e, kahraman sandığı esans ve bundan vermesi.
Evet.
Çünkü oyunda bunların düzgün, çok düzgün paketleri olmadığı için bayağı onlara yönelik bir etkinlik yapmışlar ben.
Bu arada şey diyeceğim. En alta insene bir. Ee, yüzüncü kata kadar gelecek bir balina arkadaş varsa Discord'dan yazsın arkadaşlar bana video çekelim. Gerçekten acayip olur yani.
<laughs> Ama yok ya, çok net belli. Baksana verdiği ödüller direkt yani büyük hesaplar için çok bariz.
Evet evet. Eğer şey full full alacak burayı fullleyecek arkadaşlar varsa yazsınlar arkadaşlar. Beraber çekelim video.
Yani bu arada şeyi de söyleyeyim. Acaba burada hani tutup da ya biriktirip yüzüncü kata kadar gitmenin çok bir manası yok. Hani bence şeye göre biriktirmek daha mantıklı. Hani otuzuncu kata gelince esansı alıyorsun ya mesela.
Aynen.
Her ödülden bir tane, otuz beşinci kata gelince her ödülden bir tane almış oluyorsun. Burada sadece e, kutunun miktarı artıyor ondakine göre. Ondan sonrakilerin hepsinde aynı miktarda devam ediyor. Yani e, sürekli ilerledikçe ödüller artsaydı devam edin derdim ama diğer türlü çok...
Ya bir de sana şey diyeceğim. Ee, biz iki yüz lira verdik görevleri yaptın. Yani iki kat gelebildik. Hani çok zor abi.
Evet, öyle de bir durum zor.
Çok fazla para demek. Yani şurada şöyle söyleyeyim sana son kata gelmek demek. Oradaki bak girsene paketlere. Tekrar. İn en aşağı.
dört binlik paket ne veriyor?
Bak abi dört binlikte kaç? iki yüz kırk ha iyi veriyormuş bu arada. Ve beş kere alabiliyor. Ne oluyor?
Bu arada o kadar iyi olduğunu düşünme. Bak sekiz, birini sekizde açtık, birini onda açtık. Hani bunların ortalama burada kaç tane kare var?
Hmm,
Onları bir hesap edelim. üç, dört, beş ne oldu? on iki, on iki, altı, yedi, on, on üç, yirmi beş tane kare var. Şimdi bunlardan ortalama on beş tane de büyük ödülü çıkarsan e, tanesine on beş harcasan iki yüz kırk aldığın zaman dört bin liraya sekiz kat geçiyorsun yani.
evet. Aa, bu arada Babek'le konuştum etkinliğe girmeden önce. Şey dedi, bir arkadaşı denemiş. Ya dört binlik paketleri mi almış? Bir tanesini mi almış bilmiyorum da. Ee, biraz dedi şey gibi, Mia gibi dedi. Mia'dan daha iyi ama dedi. Biraz Mia benzeri dedi. Hep sonlara doğru çıkartıyor dedi.
O sorun. Ya büyük ödül.
Aynen.
Çünkü büyük ödülü çıkarmadan ama Mia'da şey yapabiliyorsun mesela. Büyük ödülü çıkarmadan e, sayfayı yenileyebiliyorsun.
Restleyebiliyorsun. Aynen.
Artması. Şimdi burada hepsi bir bir olduğu için öyle bir muhabbet yapmamışlar. Büyük ödülü almadan sonraki kata da geçemiyorsun. Şunu da alalım ya Çağrı. Biraz daha oynayak. <chuckles>
on iki tane geliyor ama <laughs> sen bilirsin.
Ne olacak ya? <chuckles>
Abi sen şey yapma ama neydi onun adı? Bizim balina arkadaşlarla çektiğimiz gibi gaza gelme, onu karşılayamayız Serhat biz.
Ben Yani bilmiyorum. Ben yine de ben biraz buna yatırım yapabilirim. Çünkü şu çok mantıklı Çağrı. Bu buraya gelene kadar.
Buna yüz tane evet. Abi ödüller yok.
Yani
Kat ödülleri çok iyi bak. Cidden kat ödülleri çok iyi.
ödülleri çok. Ya yüz tane ne demek bu, inanılmaz.
Aynen. Bu arada ben şey ödüllerini hiç beğenmedim. Sandık ödüllerini beğenmedim. Mia'nın sandık ödülleri daha iyi ama bunun kat ödülleri efsane.
Katılıyorum. Kat ödülleri çok iyi. Ya bilmiyorum.
Ama işte hesap yapmak lazım.
Biraz
Yatırdığının karşılığını alabilecek misin ona bakmak lazım.
Ben bir tur daha otomatik aramayı deneyeceğim. İlkindeki kadar
Oto'da biraz daha şanslıydın evet.
tur deneyeceğim. Yok.
Aldık.
Kaçta buldu? onda buldu yine, on tane de.
Evet yirmi beşte on abi iyi yine bence. Gidip yirmi üçte yirmi dörtte de bulabilirdi.
Tabii canım çok. Evet evet. Katılıyorum.
Hadi ikide falan bul da bir bir tur daha gidelim.
Elimizle, elimizle mi seçelim diyorsun?
İyisi abi bilmiyorum.
<chuckles>
Elimizde seçince biraz şanssız gibiyiz. Sen bilirsin, sana bırakıyorum.
Yok ya, ben otom- otomatiğe güvendim. O şans bizde yok Çağrı.
Aynen aynen oto daha iyi.
<chuckles> dokuz tane de buldum buldum.
Buldu.
Buldu harbiden de buldu bu arada.
Buldu. Kaçta bulmuş? O sekizde bulmuş.
sekizde buldum.
Hadi tek at geçelim ya. Ne oldu? Ödüller mi artıyor?
Hmm. Aa, aa, özel katlarda beşin katı katlarda ödüller artıyor.
Aa, tamam. Bak şimdi işin rengi değişti işte Serhat.
Ha. İyi olmuş o paketi aldığımız bu arada. Burayı görmeyecektik yoksa.
Aynen.
Yine de ya bilmiyorum, ben hala bu otuz altı kutuya şu oranları almak için girmem. Çünkü bak bunu e, bir tane abi abinin hesabında denemiştik. bin tane kutudan yirmi dört tane falan çıkardı bu mitik giysilerden. Yani öyle bir oranı var. Hani onu bilerek almaları bence daha faydalı olur.
Evet. Ya şöyle zaten balina arkadaşlar için gelmiş diyorum ya. Mecbur hepsini alacaklar.
Evet evet.
Başka diğer zaten tılsımları full, donanımları full. Yani araştırmaları full. Ne alacaklar ki zaten başka buradan?
Ben yine de bu beşinci katı bitireceğim ya.
Onlar biraz mecbur.
beşinci katı bitirince bunun ödülü yirmi tane kutu ne kadar worth? Hepsini tasarımdan hesap etsem ortalama beş ondan yedi buçuk geldi de yüz elli tasarım.
O kadar geleceğini sanmıyorum da o çok şans.
yüz elli belli olmaz ya, bir tane şey açarsak. Neydi onun adı? Dur şuradan detaylarına bakayım.
Ha, bir tane elli vursam mı diyorsun?
Bir tane elli vursam geliyor zaten aynen.
Aynen. Neyse bakarız. Onu da açarız.
Ben beşinci katı açayım bırakacağım ya. Şunu alacağım o yüzden.
Aynen tamam.
Yine otomatik arasın kendisi. Bizden iyi buluyor. Ama övdük yapma. Aa işte.
Harbi yapma.
Lanet. <chuckles>
O zaman e, şöyle yapalım Serhat. Bu son aldığım paketi ben karşılıyorum.
Heh. Yok ya sen ne gerek yok.
Aynen. Son aldığını ben karşılıyorum.
Hayır yok hayır.
Tamam.
Sana diyorum ki, sana diyorum ki yirminci kata kadar zaten gideceğim. O sorun.
Ya gideceğim mi? Tamam ben karşılamıyorum o zaman.
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs>
yirmiye kadar gideceksin abi. Kanaldan bir arkadaşınkini karşılarız daha iyi.
Bak ama ya iki oto aramada kaç? Bak üç tane kaldı.
E, Aa, ödül düştü abi gene.
Kaç tane? yirmi iki tane de buldu ya.
Ay sandık ödülü düştü bir de. Sadece özel katta yüksekmiş. Ben öyle katlanarak gidecek diye düşündüm.
Evet, evet. Yo, yo, hayır. Katlanarak gitmiyor. Sadece özel, özel oda diye yazdı ya zaten.
Özel oda aynen. Ben dedim artık ödül yüksekten verir de bilmiyorum.
üç taneyi deneyeceğim. Şu köşelere inandım. bir, iki. Buradan çıktı, burayı denedim. Yok. Hiçbir şey. <chuckles> Şöyle yatıralım da. Kutuları açacağım ya. Bakalım ne kadar gelecek.
Aynen.
Bu arada iyi geldi.
yüz altmış beş geldi evet. yüz elli dedik de gayet iyi.
Ya elliden fazla, oradakinden fazla kutu açtık önceki ödüllerle beraber ama hani şurayı da baktığın zaman iyi geldi ya bence bayağı iyi. Ya cila az geldi şeye göre, alaşıma göre. Onu da mağazalardan hallederiz.
Bir üç yüz tane cila gelse çok iyi olurdu aslında.
Evet evet efsane olurdu. Ya bak işte bahsettiğim sandıkta bu arkadaşlar. dokuz tane açıyoruz. Bunlar yani. <chuckles>
Yeter abi. Yeter bize.
Yeter ya.
Balina değiliz sonuçta.
Vallahi balina değiliz.
İyi ya bunun çok şeyi döner biliyor musun? Çok muhabbet döner. Ayaz yıldızlarına da gelmeye devam ediyor.
Bitti bitti. Hepsi geldi ya.
Aynen. İyi hızlı geldi yine. Neyse tamam. Ee, şey etkinlikle ilgili son bir daha sayfasına gelsene. Atladığımız bir şey var mı diye bakalım.
Ya görevleri belli zaten.
Tamam günlük yenileniyor onlar zaten.
Ee,
Etkinlik üç gün sürüyor.
bu hazine ön, izle-, ön izlemesinde zaten katların ne olduğunu da gösteriyor. Özel odada da başlattıktan sonra buradan da bakabilirsin. Ama buraya da şey yapmışlar bak. Kim ne açtı, ne etti.
Aynen.
Kasaları bulanlar buraya düşüyor sanırım. Ha, ama bak belli bir miktarın altı. üç kerenin altında bulursan direkt buraya düşüyorsun.
Baksana bir, bir aramayla falan bulmuşlar. Tek atmışlar kaç kişi.
Abi çok şans. Harbiden ya. Bir sürü kişi bir aramayla bulmuş. Çok iyi.
Çoğunluk bu arada şeye gidiyor. Aa, bak kahraman donanımına gidiyorlar ama yani büyük ihtimalle bilmedikleri için gidiyorlar. Çünkü bu hesapları biliyorum bizim eyalette hiçbiri balina bilmiyorlar.
Balina değiller mi?
Bak bilen bir iki kişi gördüm tanıdıklarımdan. Onlar da şey gitmiş. Onlar da şef donanımı falan gitmiş. Bak bir tane tılsım var.
Ya bu arada ben de zaten şef donanımı ihtiyacım vardı da tılsım ihtiyacım olsa da para atıp buradan almazdım yani.
Katılıyorum. Buranın tılsım ödülleri bence o kutular.
E, aynen. Bir de bu tarz etkinliklerde çok riske atılacak bir durum değil abi. Sen şans eseri gibi bir şey yapamazsın.
Evet, evet.
Onun yerine dört bin lira atar bin tane tasarım planı alırım. Ya da dört bin atar cila ya da alaşım alırım. Çok daha word. İşimi şansa bırakmam yani.
Kes- Kesinlikle kesinlikle. Manası yok. Ya balina, balina için ya balina için balina, balinanın buradan tılsım alması da mantıklı değil, evet.
O zaman yok, kesinlikle değil.
Ya balina kesinlikle şu giysiye gitmeli, o ayrı konu da. Ama şunlar hiç alınacak gibi değil yani, o da ayrı konu.
Yok yok, kesinlikle değil. Hiçbir şekilde.
Ya buradan burada en mantıklı olan her türlü şey.
O sana şöyle söyleyeyim, direkt çöpe atılmış para yani o ikisi. O kadar net.
<laughs> Evet evet. Ya şu yine belki eğer hesabınız biraz para yatırılmış böyle hani e, eyalette balina olmaya, Yunus olmaya yakın bir hesapsanız bu yine belki alınabilir duruma göre de yine de mantıklı değil ya. Her türlü bence bu.
Kesinlikle. Ya işte
E, etkinlik bu kadar basit. Çok da başka bir şey yok.
aynen. Klasik her zamanki gibi parası olan arkadaşlar atabilir.
Bu kadar.
Bak, özel odanın şeyleri de yazıyor orada yukarıda, baksana.
Evet evet bak özel odada yirmi ikinci aramada garantilidir diyor.
Aynen.
E yirmi beş tane var yani bu da biraz abartı olmuş.
Sıradan oda kaçta? Sıradan odada da mı yirmi ikide? on dörtteymiş.
on dört.
Biz ona falan boşa sevinmişiz o zaman zaten.
Ha. Ha o yüzden o zaman yir- özel, özel odada o yüzden bu kadar geç gelmiş. Anladım.
Evet, evet, evet.
Bak şurada da bir şeyler yazıyor. Oda düzeni aş- aşina oldukça onu bulma şansı o kadar da artar. Nihai hazinenin ilk ağırlığı ikidir. Bir katta yedinci aramada ağırlık beşe çıkacaktır. on üçüncü aramanda ağırlık ona çıkacaktır. on dokuzuncu aramanda ağırlık yirmiye çıkacak. Bir sonraki kata ilerlediğinde ağırlık sıfırlanacaktır diyor. Ağırlık dediği şey ne?
Yukarıcık ağırlık olayını yazmıştır belki. İlk başta oradan bahsetmiştir.
Şuraya bakalım. Şimdi çünkü ağırlık dediğimiz şey hani kazma sayısı artmıyor, onu anlamadım. Burada da onunla alakalı bir şey yazmıyor. Şuraya bakalım, burada var mı? Evet, ağırlık diye bir şey yazmışlar, yapmışlar ama ne olduğu gözükmüyor. Ya, ya da biz göremedik herhalde.
Bak şey diyor, diyor ki Nihai'nin ilk ağırlığı ikidir diyor.
Hı hı.
Ee, bir katlı yedinci aramada ağırlık beşe çıkacaktır.
Valla saat çok geç diye mi bilmiyorum. Saat şu an dördü çeyrek geçiyor gece. Ya biz anlamıyoruz
<chuckles> Galiba evet.
ya da başka bir şey var.
Ama yani ama çok da onunla alakalı bir durum da yok.
Bu arada ö- ödülü değişebiliyorsun bu arada oynarken. Oynadığın esnada ödülden vazgeçip başka bir ödüle geçebiliyorsun.
E, o da ilginç. Evet.
Evet.
Ama dediğim gibi o ağırlık olayıyla alakalı çok bir durum yok zaten.
Onu arkadaşlar yardımcı olur ya. Şey e,
Hmm, dur. Aa bak altta yazıyor. Büyük ihtimalle ağırlık şeyle alakalı. Mesela bir öncekinde çok geç aldıysan e, bak bu katta on bir aramada garanti diyor şu an.
ama üç tane zaten yaptın ya, on dört oluyor.
Ha, ha on dördün on biri. Okey anladım.
Evet evet, o yüzden.
O zaman, o zaman
O, arkadaşlar yoruma yazar onu ya. Zaten bilen arkadaşlar olur. Biz de sabah kendimize gelince anlarız zaten.
<chuckles> üç günde buradan ne kadar alıyorsun eğer pakette alırsan? beş, beş, altı kaç? on altı, yirmi altı. üç günde sana oyun kendisi yetmiş sekiz tane veriyor bunlardan. Ya bu da ortalama altı kat falan demek. beş altı kat.
<laughs> Aynen. Ya daha fazlasını zor çıktı. Ya çok şanslı olması lazım.
Evet. Ama öyle ahım şahım bir etkinlik değilmiş yani.
Bilemiyorum. Ee, sandıklar şey olmazsa ben biriktireceğim ama.
Evet.
Eğer şey kazmalar iptal olmazsa, ki olmuyor gibi gözüküyor. Hani şey kaynağa dönüşmüyor gibi gözüküyor. Biriktiririm. Ya çünkü benim paket almadan ya da sadece bir paket alarak çok kata ulaşamayacağım. Çok da bir mantığı yok yani.
Ama yani Çağrı şunu da söyleyeyim. Ee, ben bu etkinliğin iki haftada bir falan geleceğini düşünmüyorum. Bu da ayda bir falan gelir. Hani ya Ayaz Servet'teki kadar biriktirebilir miyiz onu bilmiyorum, öyle diyeyim.
Gelsin ya. Oyun ya oyun uzun soluklu zaten ya da şey yaparım abi. Eğer biriktiğinden emin olursam iki üç paketini alırım üç gün boyunca iki yüzlük. Öyle biriktiririm. En son etkinlik oynayacağım zaman orada yine iki üç paket alır. Öyle toplu bir şekilde oynarım.
Abi şu adam balina ya gidip niye hızlandır hızlandırma almış? Çok ilginç.
Araştırması eksiktir belki. O zaman mantıklı.
Olabilir, olabilir.
Aynen. Ya abi bu burada çok anlatacak bir şey yok. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Şeyi söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapar mısınız diye. Onu siz zaten biliyorsunuz.
<chuckles>
O yüzden <laughs> kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Serhat'a teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Çağrı.
Bize bu fırsatı verdiğin için sağ ol Serhat. Ee, bu arada arkadaşlar Serhat'la yeni bir video çekeceğiz. Bayağı öğretici, kahraman donanımlarıyla alakalı yeni bir stratejimiz var. Ee, artık son mitril falan geldikten sonra birkaç şey değişti. Onunla alakalı stratejimizi sizinle paylaşacağız. Umarım sizin için de faydalı bir içerik olur. Bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.